Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Hava Kalite İndeksi. Hava Kalite İndeksi, belirli bir bölgedeki hava kalitesini ölçmek ve değerlendirmek için kullanılan uluslararası bir ölçü sistemidir. Hava Kalite İndeksi, sıfır ile beş yüz arasında yeşilden mora uzanan bir renk skalası ile ifade edilir. Örneğin, sıfır ile beş yüz hava kalite indeksini gösteren yeşil renk, hava kalitesinin iyi olduğu anlamına gelir. Sarı veya turuncu renkler orta düzeyde, kırmızı veya mor renklerse kötü hava kalitesi anlamına gelir. Hava kirliliği, erken ölümlerin ve akciğer hastalıkları olmak üzere birçok rahatsızlığın başlıca nedenidir. Hava kalitesi nasıl yükseltilir? Öncelikle düzenli ölçümler yapılmalıdır. Fosil yakıtların kullanımını azaltmak, sürdürülebilir ulaşım seçeneklerini tercih etmek, atıkları azaltmak ve ayrıştırmak, hava kalitesini yükseltmek için alınabilecek en temel önlemlerdir. Ayrıca yeşil alanların korunması, endüstriyel tesislerdeki baca gazlarının filtrasyonu ve kontrolü, hava kirliliğini kontrol altında tutmak için gereklidir. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.